Merhaba arkadaşlar. Bugün Amerika'da hemşirelik sürecini size olabildiğince basit ve akılda kalıcı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Haydi gelin başlayalım. Öncelikle gerekli şartları sağlamamız gerekiyor. Bu şartlarımız neler? Bir, lisans derecesinde mezun olmak, iki, İngilizce biliyor olmak, deneyim sahibi olmak vize aşamasında önemli. Süreci başlatmak için deneyim sahibi olmanın bir önemi yok. Başlangıç için tavsiye ettiğimiz İngilizce seviyesi B1 Plus ve B2. Eğer bütün bu şartları sağlıyorsanız bravo, ikinci adıma geçebiliriz. İkinci adımımız ABD'de lisansımızı almak. Bunun için bize uygun bir eyalet seçeceğiz. Başlangıçta kolay ve bizi yormayacak bir eyalet seçmek önemli. Tavsiyem Montana ve New York eyaletleriyle ilerlemeniz. Çünkü bu eyaletler başlangıç aşamasında sizden dil skoru istemeyecek. Dipnot düşmek istiyorum. Bu demek değil ki ileride İngilizce skoruna ihtiyacınız olmayacak. Vize aşamasına geldiğinizde İngilizce skoruna ihtiyacınız olacak ya da endorsement yapmak istediğinizde ihtiyacınız olacak. O yüzden tembellik etmeden bir yandan da İngilizcenizi geliştirmeye devam edin. Şimdi başvuracağımız eyaleti belirledik. Ne yapıyoruz? Bu eyaletin Board of Nursing sayfasına girip tek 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 bütün kriterleri okuyoruz. Çünkü her eyaletin kendine özgü kriterleri olabilir ya da son zamanlarda yaptıkları değişiklikler olabilir. Bunlara hakim olmak önemli. Ama bizi genel anlamda ne bekleyecek? Gelin hep beraber bakalım. Şimdi seçtiğimiz eyaletin Board of Nursing sayfasına girip orada bir hesap açıp başvurumuzu oradan başlatıyoruz. Online'dan yüklememizi istediği belgeleri tek tek yüklüyoruz. Bizden bir denklik raporu isteyecek. Bunun için de denklik değerlendirme kurumuyla çalışmamız gerekiyor. En popüleri CGFNS, yeni adıyla da TruMerit. Bu esnada o denklik kurumuna gidip seçtiğimiz eyalet hangi raporu istiyorsa o raporu satın alıyoruz. Eğer ikinci bir kurumla uğraşmak istemiyorsanız, ben her şeyi Board of Nursing ile yapmak istiyorum diyorsanız Kiev formuyla direkt New York'a başvurabiliyorsunuz. Ama ileride tekrardan bu kurumlarla çalışmanız gerekeceği için tekrar tekrar belge postalamanızı önermiyorum. Bütün işlemlerinizi buradan başlatabilirsiniz. Bunun nedenini detaylı bir şekilde aşağıya yazacağım. Açıklamayı okumayı unutmayın. Şimdi ne yaptık? BON sayfamızı açtık. Bizden istenilenleri yükledik. Denklik raporumuzu aldık. Artık değerlendirmeye konuldu. Tebrikler, başvurunuz onaylandı. Şimdi sırada ne var? Devamı Part 2'de.